Ben mi abi?
Yok ya, biriyle konuşulur şimdi. Lobide mobide.
Yok be abi.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Lan.
Abi Weapon sıkıyor.
İstasyon girelim abi. Ben
Girelim.
Bir düşüyorum.
gerideyim. Ne vurursak kar. Ben basamam, kusura bakmayın.
Sol bende.
Altı bende, ev geldi, ev geldi, ev geldi.
Ben bakıyorsunuz diye bakmıyorum hiç ya.
Baktım kanki 2 vurdum.
Vallahi.
Kemer var.
Başlıyorum, ölmüyordunuz.
2-2 ile şu an.
Abi eve doğru gidiyorum.
Biri burada, kemerde.
Girdim eve.
Gir gir.
Kemerin canı az abi.
Kurayım mı?
Kur.
Kur kur.
İstasyon alta bak, bizim adam buraya bakıyor.
İstasyon alttan geliyor. Aa, bir alttan geliyor bir tanesi. Biri de kolonda. Geldi. Kolondan gelecek. Base'den doğru gelebilir. Sen çatıya çık. Kurunca inersin. Geldi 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 geldi, gördü seni.
Geldim. Verme diyecektim.
Keşke shift basmasaydım.
Çatıya çıkabilirdin yine.
Gördü diye çıkmadım vallahi.
Görsün. Zıplayacaksın geçeceksin yavrum. Tamam, evin önünü ben aldım. Girin istasyona.
Bir ev 3 geliyor.
Gelirse alttayız ya.
Tamam, girenlerin bir tanesi geri baksın içeriden.
Ben bakarım geriye.
Tamam, geri kalan yukarı çıksın.
Sola bak.
Bir tane çatı.
Yok.
Gir ama vur.
Aşağı
Kuruyorum beni koruyun. Kuruyorum.
aşağı düştüm. Kur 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 kur.
Geldi, ikisi de geldi.
Kurma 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 kurma, dur. Adam vurun.
Kurma sakın, kurma sakın.
Geldi geldi.
Yapma.
Sağlı sollu.
Kemer.
Bir de kemer olması lazım.
Boru başı.
Bot bot.
Adamsın Bengin abi.
Lan bot da oynuyor, bot da.
Tam kuruyordu, tam son anda bıraktım kurma deyince.
Adamsın Harun abi.
Aynı şekilde mi?
Bir daha oynayabiliriz.
Tamam abi. Sola bakmıyorum ben.
Bir kişi yine geri baksın, bir kişi yine. Onun içine gir, onun içine gir, onun içine gir, onun içine gir.
Ev 3 3 3 hızlı geldi istasyon altı 3.
Kurma kurma bekle.
Altı geldi.
Hayır, mermim bitti. İkisi de altta. İkisi de orada.
İkisi de alt. Last alt last alt.
Ulan mermi bitti, ikisini de vuracağım ha.
İkisine de vurdum. İkisine de vurdum.
İnme inme, bomba kur.
Kurdular.
Kurdum ben, kurdum.
Ha.
Last alt.
Değil mi?
Ha, ikisi alttan gelecek. Ulan nasıl gitti öyle ya?
Ananı.
Yapma be abi.
Gösterme yavrum.
Alttan tarayabilir.
Dürbün açmasan daha iyi gibi abi.
Altına bak ya.
Alttan tarar. Yani.
Ya ulan nasıl yaptınız? Ben sana hepsini vurdum anasını ya.
Sen 4 vurdun, adam da 4 vurdu abi.
Tamam da Efe'nin orada mesela inmemesi lazım. Göstermemesi lazım. Yer belli zaten.
Evet abi burada çıkınca vurdu beni direkt.
Aslında ikinizin de boruda durması onlar için daha iyiydi yani. Daha iyiydi sizin için.
Ben evden ev tutunca adam vurdum abi.
Fırat abi geliyor. Fırat abi geliyor.
Kolon oturmuş 2. Biri boru hızlı geldi.
Kule çatıya çıktı biri.
Bir çatı var. Çatı öldü mü?
Boru başı var Engin abi. Boru başı, boru başı bir tane.
Ev önü mavi konteyner ev önü.
Kur kur kur.
4 vuruşu var.
Ev kaldı.
Canı çok az.
Helalsin ya. İslam
Arkadaşlar. Sayda girince bomba kurun. Bak açılmayın. Adam ararsak bu işin sonu yok. Kolon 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 devam.
Bizim
Kolon devam. Kolon devam. Borudan yürümeyin tamam mı? Bak kolondan yürüyün eve doğru.
Çatı var. Abi bir düştü.
Helal.
İstasyon
Last istasyon.
altta
İstasyonu mu?
İstasyon alt.
indi.
İçinde mi?
Last istasyon kolon. Helal.
Engin abiye bak, adam bırakmıyor lan.
Adam modlu oynuyor abi.
Yok be yavrum.
Allah'a.
Ev değil mi?
Ulan tamam.
Kolon bende. Biraz yavaş oynayacağım ben.
İstasyon.
Biraz.
Geldi geldi.
Tam söyleyecektim sana, bekle.
Açma Fırat abi. Fırat abi.
Memo, Memo, senin solun var.
Buraya geldi. Fırat zıplayarak vuruyor bak.
Ya istasyon alt.
Aa, iki tane site var Engin abi arka arkaya.
Evde biri de.
Oynama.
istasyon alttaydı abi. 4 vurdum. Sana yakın gelir ha, sağındaydı hemen. Bunu görmedim hiç.
Ben üstüne arkasına geçecektim de. <laughs>
O senden önce davrandı abi.
O benden bir de aramadı. O beni içeri shift'le içeri girdim sandı.
Hı hı. Adam vuramadım lan. Bor başındayım ben.
Base onu kırmızı konteyner var.
İki tane var, iki tane orada var.
Atlama atlama Efe abi.
Geri döndüm. Geldi.
Arkamıza geçmiş arkamıza. Arkam var arkam.
Hangi birisine sıkacağım? Biri de önümde.
Biri base onu kırmızı konteynerde.
Alttaydı. Ha, köşedeydi.
Oynama daha, gösterme orayı.
Birinin cenaze abi. Küçük ev alt var. 3 vuruşu var mı?
Bir tane base önü, bir tane boru geldi.
Kemerim.
Base önünde. Boru da. Ramazan sen var ya bak. Neyse bir şey demiyorum.
Yine burada kemere dikkat et.
Birbirinizden çok habersiz oynuyorsunuz.
Evdeyim abi.
Kolunu bana sal.
Çok soldayım ben.
Oynamayacağım kolunu. Göstermeyeceğim. Oynasın bırak. Ev oynadı galiba.
Ev geldi.
Hepsi. Açıldılar abi. Arada biri.
Var, ev arkada abi.
Ön kapıda var.
Vurdu.
Evet, istasyon altı biri.
Arkada.
Bir site'da.
Fight'ta biri. Bak eve geçiyor, 3 vurdum. Hemen dönmemiz lazım. Onlar yani yarım saat beklediler, kurmadılar. İstasyon girecekler.
Ev alttayım ben.
Site'de bekliyorum.
Camında
Bırak gelsin, kemere geliyor. Şu an kemere geliyor abi.
Bana yardım et, bana yardım et, bana yardım et.
Döndüm.
Sana base önünde.
Abi solunda Livens, içeride solunda istasyon.
Küçük ev olabilir.
İstasyon öldü öldü.
Buraya girdi buraya.
Hayır.
Bana sıkan öldü mü?
Öldü öldü. Neon muydu? Burada burada burada.
İçeride içeride içeride.
Burada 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 burada. Bak burada burada.
Oğlum bana sıkan adam ölmüş. Niye söylemiyorsunuz?
Neon'u öldürdüm abi.
E bana söylesene.
Vallahi. Söyledim abi.
Adam da onu bekliyor.
Yo, duymadım.
Allah pardon abi.
Ben de adam küçük ev falan git sanıyorum ya.
Belki otursana. İki de kolun oturalım. Biri de boruyu alsın. Kolon ama. Küçük ev de var.
Kırmızı konteynerine base tarafı.
Var mı? Ya can az.
Bir küçük evde infosu var.
Oynama.
Yerini yok.
Kendi base önü kırmızı konteyner.
Küçük ev, küçük ev alsana, küçük ev al. Küçük eve bak.
Küçük evde, küçük ev. Küçük evde canı çok az.
Biri de
Abi hızlı sayıtları oynayalım mı?
F1 çıkayım ben ister ya da son olan.
F1 çıkma, direkt koş, B2'ye koş.
Geldim abi. Girdim boş gibi. Kurayım mı?
Arkaya al. Var mı arkaya? Tamam. Açılma. Ya orada ne işin var çocuk ya?
Önü aldım ben.
Geldi. Geldi.
F1 geldi bir tane. Dayı çıktığını söylesene.
Kulede.
Görmedim. Vallahi görmedim.
O da arada.
Bir tane araba.
İçeride abi site'da çözüyor olabilir.
10 saniye.
Kankam kusura bakma vallahi görmedim.
Estağfurullah. Sesini bile almış olman lazım ama.
İki tane ses aldım da yakalayamadım onu.
Bak o adam iki kişi vurdu yani ona düştük. Engin abinin ekstrası olmazsa gitmişti oyun.
Ben abi.
Orta abi sağ var.
Ev var.
Gel abi oradan.
Arada araya bakıyor, araya bakıyor.
Gördüm gördüm.
Araya bakıyor, o tutuyor.
Arkamda geldi.
Oo.
Bir adam B2'nin içinden çıktı öne, hepinizi vurdu lan.
2 kaç tutuyor?
Koş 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 koş.
Bir tane adam ha. Fazlası yok. Tam dağınık oyna, dağınık.
F1 girdi F1.
Öldü son kolon.
Son olan öldü mü? Tamam.
Kule çıksana, kule çık.
Tamam.
F1 vardı.
Bekle.
Kuleye çıkıyorum abi.
B2 önde.
Gir yeşil.
İç kapı, iç kapı, iç kapı.
İşte
Kur, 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 gel kur, gel kur.
Dönemedim. Dönemedim ben.
Onur gel kur, Onur gel kur, Onur.
Helal abi. Kurun abi.
Kule geldi.
abi kuruyor. Abi çukura gidiyorum ben.
Beni gördü mü?
Bence gözüküyorsun abi. Çok ince orası.
Gözükmüyorum ya, ne gözükeceğim?
Abi silah önce gözükmüş olabilir.
Gözükemez, silah dönmedim ki oraya.
F1'e 2 atlıyor bak, F1'e dikkat edin girdiğiniz zaman.
F1 çıkayım mı?
Çık ben de eve bakayım.
F1 sol bende.
Son kolon, son kolon.
Son kolon 2 yedi. Orta kapı sağ var.
Ya evde pusmuş.
Yeşil kapı var.
B2'de bir tane.
Bir tarafında da. İki tarafına dönüyorken rampasına. Çıkıyor rampaya. Albert önünde.
5 vuruş Ansu.
Yeşilde bir tanesi. Yeşilde.
5 vuruş, 5 vuruş yeşilde.
Yeşilde.
Nerede?
Last 5 vuruş.
Kur kur, belki kur, belki kur, belki kur, belki kur, belki kur.
İki mi kurayım abi?
Öyle.
5 vuruş last 5 vuruş.
Bir vurdum öldü.
Şu neon yasaklanmalı abi ya. Neon, ateş barut.
Yeşildeyim.
Bak.
Son kolon, son kolon.
Ah be abi, oradan kesin alacağız onu.
Geldi.
Geliyor, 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 geliyor. Bak çık çık çık.
Eve çıkıyorum.
Oyna kurma oynayın.
Kur yeşile,
O da öldü.
Kurdum.
kur kur kur.
Kur kur.
Kuleye dikkat.
Yine orta kapıdan gelebilir.
Kura bakmayın Engin abi çukurda zaten. Öne bak.
Kuleye bakıyorum.
Sen de ikinci camdan öne bak.
Kule geldi.
Ses abi.
O da ön gelecek.
Ön geldi bir.
Gösterme.
Kuleye geldi bir.
Kule kule kule.
Bir kule bir ön. Kule kule last kule.
Rampa. Rampa düştü. Kaspor.
Ya Kastor kesin artık.
Site'ları 2-2 yapalım.
Arte çıktı diyor.
Site'ları 2-2 yapalım. Açıkta 2 kişi oynasın. Biri son kolon, biri orta kapı sol.
B2'deyim ben.
Tamam yeşildeyim ben de.
Açıktayım ben.
Açık. Sağa mı bakıyorsun?
B2 tek kaldı.
Sola bakıyorum ben, sen sağa bak.
Yeşil. Yine içtiler.
B2 B2.
B2.
Arka
B2 B2.
öldü.
B2.
Abi arkanda bir
Lan vuramadım lan. Abi.
Abi ne onun canı yok.
Ya bayağı yedi de benden.
Sait öldü.
Kule çıkıyorum abi.
O öldü abi.
Düştü.
Neon öldü.
Üstüne oynuyorum abi. Ara girdi abi, ara.
Hadi koş koş.
Helal. Çöz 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 bırakma.
Adam nasıl kafa gitmez ya.
Helal.
Ulan Fırat. Senin çözmen benim adam üstüne gitmem lazım. Benimki 2 saatte çözüyor.
Abi.
<laughs> Mantıklı abi.
<laughs> Hiç düşünmedim abi onu.
Evdeyim ben.
Hatta çözmüyor benimki. Bilmiyor, çözmeyi bilmiyor.
Yeşili 3 desene, yeşili 3'te.
Ben geçtim.
Ben değişikliğim.
Site'da ben varım ona göre. Site'da ben varım.
Yok abi.
Rampası var.
Rampa 2 birini vurdum, diğerine 4 vurdum.
Ben saldım. Rampası var hala.
Evde biri.
Rampası vardı.
Ev 2, ev 2.
Desteğe git.
Ev 2 Ramo.
FP girdim ben.
Girdiler bile abi.
Rampadan vurdu ya.
1.
Açma abi kendini rampaya.
AP'de çıkmazında var.
Vay sıçtı bu.
Bir vuruş nasıl ölüyor ya? Dört vuruş abayaz.
İzliyor sanki abi bu çocuk.
Yok ya.
Ayak sesi verdi ya.
Ben hiç vuramıyorum bu elde ya niyeyse.
Ama da tek attı düşerken.
Çocuklar boyun buradan gitmesin ha.
Oo, buradan giderse.
<laughs> Ekranı parçaladım.
Tekrar yeşil 3 yapalım ya.
Buradan giderse altı üstüne katalım çıkalım gidelim abi.
Yeşil 3 yap.
B2 2 basıyorlar bak.
B2'yi boş bırak. Mide çıkmasın. Adamdan birden gelmesin.
Yeşil gelen yok şu an.
Mide çık, mide çık, mide çık. Yeşilin birimde çıksın.
F1 F1 geliyor F1.
F1 öldü.
Tamam.
Rampası var bir tane rampası.
Çıkıyorum.
Bunlar yine B2 herhalde abi girdiler. Herhalde. Bak
Girsinler, girsinler.
Rampası 2, rampa 2.
girdi girdi.
B2 girdi, site bir tane var.
Gösterme. Kuleye çıkıyorsun, kuleye çık.
Rampa gitti.
Rampa geri kaçtı. Rampa geri kaçtı APP.
Çıkmaz da. Çıkmaz da bir tane.
Ya o adam base'inde durmuş ya.
İşte.
Öldü Engin abi.
Tam base'inde bir tanesi.
Bir tane base'i varmış abi.
B2 site'da var bir tane.
Yine bu orta kapı var da adam base'inde dedik abi. İki site'de bir tane.
O kuramaz zaten, 50 saniyesi var.
Tamam, çok zorlama abi.
Rampada.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Rampası, rampası indi adam.
Öldü öldü.
B2 ön kapıda ön kapıda ön ön ön.
Ön, bacon, bacon bir tane.
Solda da varmış adam.
Adam önde, önde.
Kafanı göm kafanı geldi adam.
Çöz artık.
Çocuk
Kafanı göm lan.
Çözdün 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 çözdün.
ışınlandı bende ya. Heh.
Hadi be.
Helal helal.
Tamam çözdün.
Çözdü çözdü.
Ya Harun.
Çözmedi ama.
Abi.
Harun.
Abi bir saniye mi bak.
Harun.
Laptop <laughs> touchpad bozuk.
Harun. Bombanın üstünde oturursan çözmez.
Bir de touchpad bozuk ya. Kendiliğinden sıkıyor.
Dipo. Benim
Abi be.
Güzel atalım çıkalım ben de çıkacağım abi.
son haritam. Ben son çıkıyorum ondan sonra. Yeter bana bu kadar. Ben gideyim.
Orta kapıda.
Delik sağ öldü. Delik çıkabilir. Balkon geldi abi. Balkon balkon balkon.
Öldü balkondaki.
Aşağı atladı abi.
Balkon altında, balkon altında. Ne o?
Öldü öldü.
Bir tane B2, bir tane B2, 3 vur.
Oyna Harun.
Abi o kemerde kemerde. Gösterme.
Kemerden ağrımadı.
Gösterme, gösterme, gösterme.
Tam solunda.
Kur.
Bu B2 idi.
Şimdi abi.
3 vurdum onu.
Gelsin bu.
Ben Engin abi.
Abi.
Lan bırakırım mı lan bu cross? Onu.
Bırakmaz abi.
XDGR.
Sen olmasaydın da ben de alırdım zaten.
Biliyorum ya.
<laughs> Elimden kalmış.
<laughs>
Karanlık.
Senin orada hayatını da kurtardım bu arada sen BB'ye girerken.
Evet. Solda adam vardı.
Biri beni blokladı. Bu komple B1 oynayalım belli. Bir kişi arka baksın.
Orta kapı kalabalık.
Ben kaldım.
Ramo.
Orta kapı kalabalık.
Öldük de arkası gel gel.
Kemer.
Bir dakika.
Kemer. Base araya atsın birisi kendisini.
Kemerde bak.
Arkam geldi, arkam.
Bir dakika.
Karanlığa bakma.
Arkam geldi.
Çok iyisin abi.
Adam inmiş çifte ya.
Karanlıkta.
Karanlık karanlık. Adam şifre
Tamam gösterme, gel
Gösterme.
inmiş bile.
Gösterme gösterme.
gel gel.
Çok sıkıntı, çok sıkıntı.
Gel.
Canım yok 84.
Kes kas kanka. Gelince söyle adama beraber pikleyin. Aradaki gösterme.
Of.
Karanlık başı çok sıkıntı, çok sıkıntı.
Kutu vurdu.
Açma abi.
Gitti artık adam bombaya.
Gitti gitti. Vur lan.
Ah be.
Abi bak sizin bak bekleme alanınız çok saçma. Efe adama kabak gibi bekliyorsun.
Evet abi oraya. Bu da bekleyecek.
Kapatacaksın kendini, bırak adam bak bombaya gelecek. En fazla bombaya tutacak bırakacak. Yani senin adamı bulmama ihtimalin yok.
Kutuya girecek bir tane şart.
Aranın en gerisinde bekleyebiliyorsun. Oradan bile duyarsın yani. Aranın ortasında hiç göstermesen bile.
Yani
Adam oradan çıkıyor nereye bakıyor? Kutu arkası. Yok. En son nereye bakacak? Araya doğru cross çıkıyor yani. Direkt çıkıyor.
Kemerden de tedirgin oldum.
alacağım abi şimdi dur.
Orta kapıya direkt basıyorlar abi.
Yani adam almadı böyle. Biz verdik yani.
Delik sağ var.
Düştü o.
Gelin abi.
Var mı?
Kemer, kemer.
Düştü. Bir karanlıkta düştü.
Helalsiniz.
Kutu arkası.
Kutuda kutuda.
İnfosunu versene yavrum. Şu, gel oyna şunun üstüne. Bunun.
Helal.
Gir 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 gir. Karanlık gelecek bu çocuk yine.
Ben kurdum.
Orada durma yine Albert. Ben öyle vurdu ya. Cross'ta çıkıyor çocuk.
Karanlık abi, karanlık, karanlık başı.
Gösterme.
Bayağı yedi benden.
Hı.
Helal. Dönüp Onur abi de teklerdi abi.
5 vuruş yedi. Magnum yedi.
Hı?
Dönüp Onur abi de teklese.
Ben ona karanlık sesi verdim ya.
Orta kapıdan ya.
Çocuk karşıya taşıyor orada.
Bizim adam kutuya kapalı kalsaydı ben ona karanlık sesi verdim. Mal olacak.
Bayağı vurdum ya ona.
Oynasanız ya abi bir de. Balkonunuzu aldım.
Kemer atladım.
Kemer soldaydı herhalde.
Uzunda. Diğeri de uzunda.
B2'ye girdim ben. B1'e bomba kur.
Aha vuramadım.
B1'e bomba kur. Açılma ha. Bak girmişiz sayda.
Tamam.
Niye daha gidiyorsunuz, arıyorsunuz ya? Kurban olayım bak şunu yapmayın ya.
Bizimkilerin bu kill sevdasını anlamıyorum.
Bak bu çok saçma bir şey ya. Ben sıkıldım mı söylemekten ya? Abi bak sayda girmek için biz can atmıyor muyuz? Niye çıkıyorsunuz girince ya?
Güzel zıplama varmış.
Şeye çıktım oradan oldu.
Majörde.
Delikçisin dayı. Dayı delik.
Hala majörde. Balkon altı.
Biri kemer var.
Sağ sağ sağ. El. Tamam. Kemer de abi.
Aldım onu.
Kemer kemer.
Kemer kemer.
Tamam abi.
Helal abi.
Helal abi.
Eyvallah.
Abi senin şu soğukkanlılık var ya.
Ne lan? Ne yapacağım oğlum? Sana en fazla öleceğim. Niye can yapayım ki?
Bilmiyorum abi.
Gerçekte kurşun yemiyor lan Ramo. Ortadayım ben.
Ben Harun'un yanına gittim B2'ye.
Orta kapı karanlık.
Açıl abi çocuklar.
B2 1 girdi.
B1'e yakınmışlar.
Öldü öldü.
Bir tane daha var solunda.
Kemere gelebilir kemere. Kapı.
Karanlığa doğru gitti. Majörde.
Majör mü var? Hala majörü var. Öldüm.
B2 saldım ha.
O yine majörü var.
Nerede? Arkamdaymış ya. Delik sol.
Ben çocuğu görmüyorum ya.
Sağa geçti Ramo.
Benim infom B2.
Gözükmüyor çocuk.
Hadi oynayın artık. Adam B2'ye kuruyor. B2'ye kuruyor.
Gelsin be abi.
Güzel abi.
Eyvallah.
Yo, vururdu beni kursaydım.
Evet.
Şu an şansa vurdum yani.
B2'deyim ben.
Karanlık çok kalabalık. Beril çok kalabalık.
Karanlık 2.
Çok kalabalık. Abi ya.
Salsan onu da vurayım.
Salsana, salsana adamın 5 sene.
Vallahi duymadım lan abi.
Baba dağıttım burayı baba.
<laughs> Vallahi duymadım.